on yedi Temmuz Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Evet, ayın İkizler Burcu'ndaki seyirle güne merhaba dedik. Ay İkizler Burcu'ndayken gelin biraz hatırlayalım. Nasıl bir enerji bizimle beraber olurdu. Ay İkizler, Boğa'dan çıkıp İkizlere giren ay biraz daha zihinsel ve mantıklı yanımızın çalışacak olduğu bir enerjiyi de çalıştırmaya başlar. Ee, özellikle e, Ay ikizlerdeyken unutmayın, dedikodu zamanıdır. Merak ettikleri her şeyi merak ederiz. Birinin hayatını, ne giydiğini, ne yediğini, ne içtiğini, ne konuştuğunu, nasıl hareket ettiğini. Gerçekten ayın ikizlerde olduğu süreçte her şeyi merak ettiğimiz e, bir enerji çok yoğun bir şekilde e, çalışır. Aynı zamanda e, iletişim e, odaklı olduğumuz bir enerjinin e, yanında bir şeyler öğrenmek, bir şeylerle ilgili harekete geçmek, öğrenmek istediğiniz bir konu varsa, eğitimini almak istediğiniz bir alan varsa, izlemek, okumak, araştırmak, eğitimine başlamak, kayıt olmak ya da siz eğer eğitim vermek istiyorsanız o e, ustası olduğunuz ya da eğitim vermek istediğiniz konuya dair de harekete geçebileceğiniz bir enerjide olacağınızı e, güçlü göstergeleridir aslında ayın İkizler Burcu'ndaki seyri. Çok seçenek demektir Ay İkizler. Çünkü değişken bir burç olduğu için İkizler Burcu bir tane değil birden fazla seçeneği önümüze çıkması durumu söz konusu olabilir. Ama burada ister istemez kararsız kalmak, karar verememek ve bundan dolayı da fırsatları kaçırma durumu da söz konusu olabilir açıkçası. Bir şeye konsantre olma konusunda zorlandığımız bir enerjidir ayın İkizler Burcu'nda olması. E, bu yüzden e, çok hani konsantrasyon gerektiren işler yapmamaya özen gösterin ama önemli konuşmalar, yazışmalar, toplantılar, imza atmak adına e, gerçekleştirebileceğimiz de e, güzel enerjileri işaret eder ayın İkizler Burcu'ndaki seyri. Bugün ayın yapacak olduğu açılar, ilk açı Mars'la yapacak olduğu çok olumlu bir açı var. Sonrasında Venüs'te bir kavuşum e, yapacak aslında. Günün ilk yarısında çok rahat enerjiler bizimle beraber. E, zorlanır, zorluklarla karşılaşacak olsak bile o zorlukları aşabilecek, rekabet içinde kalacak olsak bile o, o rekabetten başarıyla çıkacak olduğumuz bir enerji. Bununla beraber öfkemizi, hırsımızı, tutkularımızı kontrol edebileceğiz. Çok rahat harekete geçebileceğiz. Yoğun bir enerji ama bu yoğun enerjiyi doğru şekilde kontrol edip doğru adımlar atabileceğimizde bir mizaçta, e, hareket yapısı içerisinde e, olabileceğiz. Şansımızın yüksek olduğu bir zaman dilimi içerisindeyiz zaten. E, özellikle kendimizle ilgili yapmak istediğimiz değişiklikler varsa, işte saçımızı boyamak, makyajımızı değiştirmek, giyim, kuşam, güzelleşme, bakım üzerine, dekorasyon üzerine evinizle ilgili e, ya da sanatsal faaliyetler içerisinde olmak istiyorsanız bunları değerlendirmek adına e, günün ilk yarısı e, oldukça etkili e, ve bu şekilde değerlendirebileceğimizi e, işaret ediyor. E, Venüs'le yapacak olduğu e, kavuşumla beraber ilişkilerde bir denge durumu söz konusu olacak zaten. Ee, özellikle ayın da İkizler Burcu'nda olmasıyla beraber git sevdiğini söyle. Yani hazır Merkür de retrodan çıktı, e, gökyüzü de rahat. İşte e, duygularınızı itiraf etmek, ilişki e, anlamında bir şeye başlamak, adını koymak adına güzel bir zaman dilimi e, olduğunu söyleyebilirim açıkçası. E, arkadaşlıklarınızla ilgili e, bugün toplanmak, bir arada olmak, yemek, içmek, hayattan keyif almak, e, iletişim odaklı olup bir şeyleri konuşmak, paylaşmak adına cana yakın, sempatik ve e, samimi e, bir e, enerjide olabileceğimiz bir e, gün ve temaya işaret ederken özellikle ayın Venüs'le yapacak olduğu kavuşum, e, bununla beraber e, aynı zamanda e, romantik e, ve duygusal e, paylaşımları çok fazla aramamanız gerektiğini, e, ama işte yemeğe çıkmak ama yemekte çok güzel şeyler konuşmak gibi. E, aşk itirafları gelir ama çok da duygusal gelmeyecektir. Yani biraz daha yüzeysel gelebilir. E, çünkü iki, yani Venüs'ün de ayın da ikizlerde olması ve ikizler temasının akıl mantıkla e, bağdaştırılacak olması, konuşmayla, iletişimle bağdaştırılacak olması, e, daha çok konuşma odaklı ama keyifle, esprili e, bir e, iletişim içerisinde e, olacak olduğumuzu gösteriyor açıkçası. E, özellikle e, gerçekten ilişkilerinizde uyum ve dengeyi yakalayabileceğimiz bir enerji çalışıyor olacak. E, küsler barışabilir, e, ilişkilerinde tatsızlık yaşayanlar arayı düzeltebilirler e, gibi e, etkileşimler içerisinde olabilirsiniz. Bununla beraber kuaföre gitmek, kendinize değişiklikler yapmak, e, sanatsal aktiviteler içerisinde olmak adına da değerlendirebiliriz. Akşam saatlerinde enerji biraz gerilecek. Çünkü ayın Neptün'le yapacak olduğu olumsuz bir açı devreye girecek. Aklımız biraz karışacak işte. Akşam saatine kadar açıkçası sevgilinize, e, hoşlandığınıza, beğendiğinize gittiniz, duygularınızı açtınız, açtınız. Açmadınız, akşam saati sakın yapmayın. Kafalar karışıyor çünkü.
Ee, bununla beraber akşam saatlerinden itibaren önemli kararlar almamaya da özen gösterin. Çünkü ayın Neptün'le yapacak olduğu bu olumsuz açı ortamı bulanıklaştırıyor. Yani berrak olan suyun bulanıklaşması gibi bir durum söz konusu olacak. Duygularımızla mantığımız arasında çelişmeye başlayacağız. Kafa karışacak. Olayları gereğinden fazla büyüteceğiz. E, mantığımızla değil duygularımızla hareket etmekten dolayı yanlış kararlar verme eğilimi içinde olabiliriz. Bundan dolayı sonrasında pişman olabileceğimiz tarzda e, oluşumlar içerisinde olabiliriz. Kararsızlık, şüphecilik, emin olamamaktan kaynaklı içim, içimizin böyle pır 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 kurtun bizi kemirmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Enerjiyi rahat bırakın. Şüpheden, fazla abartmaktan. Zaten haftanın genel teması içerisinde unutmayın, Güneş hala e, Jüpiter ve Plüto ile yapmış olduğu olumsuz açı bizimle beraber. Zaten burada bir olumsuz açı, büyütme teması, abartma teması, ego çatışmaları gibi bir enerji çalışıyorken e, ayın Neptün'le yapacak olduğu bu olumsuz görünümde ister istemez bizi dağıtan, aklımızı, fikrimizi bulanıklaştıran da bir enerjiyi de beraberinde getiriyor olacak. Aldanma, aldatılma temaları. Şüphelenebilirsiniz ama e, bunun ne kadar doğru olduğuna, yani altının ne kadar dolu olduğuna emin olun. Sadece şüphelerinizle hareket etmeyin. Haklıyken haksız duruma düşmeyin. E, daha e, ayaklarınızın sağlam yere bastığı kanıtlar bulmaya özen gösterin mesela. E, alkollü içecek e, alanlarınız bu akşam dikkatli olun. Fazla abartmamaya özen gösterin. E, sıvılardan, ilaçlardan zehirlenme durumu söz konusu e, olabilir. E, çok fazla fedakarlık gösterip aldanma, aldatılma, e, iyi niyetinizin suista, suistimal edilme durumu söz konusu olabilir. E, yardımlaşma temaları çok fazla ön plana çıkabilir. Tabii ki yardımda bulunabilirsiniz ama kime gerçekten yardıma ihtiyacı olup olmadığına emin olarak e, hareket etmeye özen gösterin lütfen. Bununla beraber e, bu enerjiyi yumuşatabilmek adına ruhsal ve spiritüel çalışmalar içerisinde olabiliriz. Dua etmek, meditasyon, yoga gibi olumlamalar gibi en azından enerjiyi biraz daha dengeleyebileceğimizi ve kendi iç dünyamızdaki o kararsızlık ve belirsizliğin yaratmış olduğu e, fluluk diyeceğim, e, karalık diyeceğim, grilik diyeceğim, o enerjiden sıyrılmamıza, e, en azından kendi içimizde net kalmamızı sağlayacak olan o olumlu enerjiyi çalıştırmamıza faydası olacaktır diyebilirim açıkçası. Evet, bugün benden bu kadar.
Ee, dikkatli olmaya özen gösterin. Günün ilk yarısı enerjiler çok güzel ama akşam saatlerinden itibaren gene zorlayan ve bulanıklaşan, flulaşan bir enerji. Çok önemli kararlar almamaya, her türlü iş hayatınız, kariyeriniz, ilişkileriniz, dostluklarınız, arkadaşlıklarınız önemli kararlar alıp harekete geçmememiz gerektiğinin vurgusunu yapıyor akşam saatleri. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı, takipte kalmayı ve etrafınızda kanalıma davet etmeyi unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Benden şimdilik bu kadar. Sosyal mesafenizi de korumayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle.